Merhabalar arkadaşlar, Kınalıada'dan sevgiler. Okullar açıldı, herkes kışlık evlerine döndü. Ama biz bildiğiniz üzere üniversitede bir delikanlı evladımız olduğu için Ekim ayına kadar burada kalmayı düşünüyoruz. O nedenle yine buradan bir paylaşım yapacağım size. Bu hafta bir mini diziye başladım. Mini dedim ama tabii ki sizden gelen isteklerle konular üzerinde daha fazla durabiliriz. Aile içi huzursuzluk. Sizin bana arada sırada sormuş olduğunuz, hocam ailede huzursuzluk varsa neler yapabiliriz? Bu tabii çok kapsamlı aslında bir konu. Ve bunu çok özetle bugün paylaşacağım. Sizden gelen talep yönünde gerekli olan noktaları açacağım. Şimdi bugünkü paylaşım işte aile içi huzursuzluklar, aile içi sorunlar neler olabilir? Bu sorunlara yol açan nedenler nelerdir? Ve aile içi sorun olduğunda kimlere bakılmalıdır? Kime ve kimlere bakılmalıdır? Bunlarla ilgili bugün bir paylaşım yapacağım. Şimdi isterseniz şuradan başlayalım. Niçin evlilik yapılır? Hangi nedenlerle evlilikler yapılır? Bunu 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Öncelikle biyolojik nedenlerle, yani cinsel güdüler, fiziksel ihtiyaçlar. Diğeri sosyal nedenlerle toplum tarafından kabul edilmek için evlilik yapılır. Yani bir grubun ferdi olduğunu göstermek için. Diğeri psikolojik nedenlerle sevilme, ilgilenilme içgüdüsü. Bunlar da psikolojik nedenlerdir. Peki bu nedenlerle evlilik yapılıyor ama çeşitli gereksinimler var. Bu gereksinimler neler olabilir belli başlı? İşte güvenli ortam ihtiyacı, güvenli bir ortamın ferdi olduğunu hissetmek, bilmek. İşte mutlu olma isteği, bu güvenli ortam içerisinde sevdiği kişilerle birlikte mutluluk yaşama ihtiyacı, sorumluluk duygusu, herkesin az çok sorumluluk duygusu taşıdığı bir gerçektir. Birilerinden sorumlu tutulmak ya da ondan birisi sorumluluk hissetsin. Değerli görülme içgüdüsü, yani değer verilme, işte anne olarak, baba olarak, eş olarak değerli görülme içgüdüsü, sevme, sevilme dedik dürtüleri, aile bireylerinin tüm bu ihtiyaçlarına cevap veren aile, sizin de bildiğiniz üzere bazen negatif sonuçlara yol açan bir ortam haline de dönüşebilmektedir.
Bizim yaptığımız şeylerden ötürü ya da karşımızdaki kişinin isteyerek ya da istemeden yaptığı değişik o durumlarda bu ortam negatif bir ortama dönüşmektedir. Ve bu tür durumlarda neler yol açar diye düşündüğümüz zaman, şimdi benim ilk aklıma gelen çağımızdaki bu bireyselleşme duygusu, yani kendi kendimize yeteriz, çalışıyoruz, para kazanıyoruz, bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz, bir başka kişiye ihtiyacımız yok düşüncesi. Nelere yol açıyor? Öncelikle geç evlenmelere yol açıyor. Sonra belki de hiç evlenmemelere yol açıyor. Yalnız kalma. Ve bunun dışında boşanmalara yol açıyor. Yani evlenme oranları azalırken boşanma ve geç evlenme oranlarında artış görülüyor. O nedenle de bunun iyi irdelenmesi gerekiyor. Bize çok iş düşüyor açıkçası. Peki, aile içi sorunlar. Evliyseniz aşağı yukarı sizin de başınıza gelebilen gelmesin inşallah. Ama aile içi sorunlar ya da çevrenizdeki evliliklerde neler olabilir? Birinci sıraya ben çeşitli bağımlılıklar, alkol, madde bağımlılığı gibi çeşitli bağımlılıklar aile içinde en önemli sorunlardan bir tanesidir. Diğeri ne olabilir? Cinsel sorunlar. Bu da çok önemlidir. Cinsel sorunlarda özellikle evliliğin ilk zamanlarında, tabii yaş ilerledikçe bunlar belki sorun olmaktan çıkacak ama ilk zamanlarda cinsel sorunlar evliliği bozan en önemli sorunlardan bir tanesidir. Uyum problemleri. Bunları açacağız. İletişim eksiklikleri. İletişim, iletişim, iletişim. Her paylaşımımda ben size iletişim olmazsa olmaz, kaliteli iletişim diye bahsediyorum. İletişim sorunları da aile içi sorunlar arasında üst basamaklarda yer almaktadır. Sağlık sorunları, bu tabii evde olmayan sorunlar ama geçiciyse geçici olarak soruna neden oluyor. Ama kalıcıysa bununla yaşamak gerekiyor ve bununla ilgili önlemler, tedbirler daha önceki paylaşımlarımda bahsetmiştim. Gene gerekirse bahsedeceğim. Ekonomik sorunlar.
Aile içi şiddet, aman en kötüsü bu. Aslında hani her ailede yok çok şükür ama aile içi şiddet en önemli sorunlardan bir tanesidir ve gerekirse tedavisi de yapılmalıdır. Sosyo-kültürel farklar, İlk aileler ve üçüncü kişiler nedeniyle yaşanılan sorunlar. Bu genel başlıklar altında topladıktan sonra bu aile içi sorunlara neler yol açar? Bir de bunlara bakmak lazım. O kadar çok ki ben bunları burada sizin için özetledim. Siz bunlara daha 10-15 tane ekleyebilirsiniz. Yanlış eş seçimi. Birinci sıraya bunu koydum. Ama yani diyoruz ki lütfen evlilik ve ilişki uzmanına evlendikten sonra geleceksiniz intibası uyanmasın arkadaşlar. Evlenmeden önce bir aday seçilmişse ya da henüz bir aday seçilmemiş ama ben kimim ve nasıl biriyle mutlu olurum? Lütfen bizlere danışmayı unutmayınız. Birinci sıraya yanlış eş seçimini koydum. Sorunlara yol açan nedenler arasında birinci sırada yanlış eş seçimi. İkincisi karakterlerin uyuşmaması. Yani başlangıçta her şey çok güzel, herkes birbirine çok uyumlu ama evlendikten sonra bir de bakıyorsunuz ki karakterleriniz hiç uyuşmuyor. Eşlerin birbirini anlamaması ve bunun için uğraş vermeye de yanaşmaması, yorulmak istememesi. Bencilce davranışlar, tabii bunlar paralel aslında. Bencil olan insan karşındaki için de bir şey yapmak istemiyor. O beni anlasın, o benim için bir şeyler yapsın diyor. Arkadaşlar bana gelen sorunlardan en önemlilerinden bir tanesi de öfke kontrolü. Asabiyet ve öfke kontrolü. Yani bu aile içi şiddete dönüşebiliyor da ama neticede uzlaşma gecikiyor, hatta bazen hiç olamıyor. Eşine ve eşinin yakınlarına saygısızlık, saygısız davranışlar, eleştiriler, yani eşinizin en değer verdiği kimdir? Eşinizin geldiği ailedir. Buna dikkatli olmak gerekiyor. Aşırı kıskançlık ve güven problemleri. Bunun altında kompleksler de yatıyor. Eğer kendinize güvenmiyorsanız karşınızdakini de kıskanıyorsunuz ve güven problemleri meydana geliyor. Öncelikle kendiniz. İnanç ve görüş ayrılıkları, bunlarla ilgili farklılıklar ve bu farklılıklara saygı göstermeme. Arkadaşlar, evlendiğiniz zaman eşinizin sizinle aynı düşüncelerde olmasını, aynı görüşleri benimsemesini beklemeyin. Yalnızca yapacağınız şey onun görüş ve inançlarına saygı göstermek. Tabii ki onun da sizin görüş ve inançlarınıza saygı göstermesi. Ekonomik yetersizlikler veya ekonomik açıdan ilk aileye olan bağımlılıklar. Eşler arasındaki büyük yaş farklılıkları, Çok büyük yaş farklılıkları, kötü alışkanlıklar demiştik, madde bağımlılıkları, saygı gösterilmemesi dedik, üçüncü kişilerin yanında eşinize kötü davranmanız, onu terslemeniz, karı koca ilk aile baskısı, eşlerin birbirleriyle inatlaşarak ortak yolu bulma beceri eksiklikleri. Yani inatlaştığınız zaman eşinizle ortak yolu bulmakta da gecikeceksiniz. Hatta belki bulamayacaksınız. Eşlerden birinin aşırı hırslı olup bulunduğu durumu beğenmeyerek hep daha fazlasını, hep daha fazlasını istemesi, bu da mutsuzluğa ve uyumsuzluğa yol açmaktadır. Psikolojik problemler, aile içi şiddet dedik, cinsel uyumsuzluklar, eşlerden birinin diğerini başka biriyle aldatması, sadakatsizlik, eşler arasında yeterince sevgi, saygı, ilgi ve sorumluluğun bulunmaması gibi sorunlar, nedenler bu tür aile içi sorunlara yol açmaktadır. Peki, aile içi huzursuzluk var. Bize kadar geldiler. Biz nelere bakıyoruz? İsterseniz bunları sizi bilmeye hakkınız var. İşte ben Nihal Hoca'ya gideceğim. Aile içi huzursuzluğumuz var. Eşimi de ikna edeceğim, gideceğim ya da yalnız gideceğim. Ne yapacak Nihal Hoca? Öncelikle kadın olan eşin kendisini hayatta nasıl gördüğünü, nasıl yeterli hissettiğini ve kendisi için neler yaptığını, kendisi için neler yapması, kendini geliştirmesi hususunda ve kendisini o çıkan durumlar karşısında nasıl koruduğuna, bunlara bakıyorum. Sonra erkeğin aynı şekilde. Erkek olan eşin kendisini nasıl gördüğünü, kendisi için neler yaptığını, durumlarla ortaya çıkan sorunlarla nasıl başa çıktığını, çocuklar varsa aynı şekilde çocukların da kendilerini, çocukların da gelmesini isteyebiliyoruz tabii belli bir yaşın üstünde. Bu çocuklar konuşabiliyorsa, kendilerini ifade edebiliyorlarsa, kendilerini nasıl gördüklerini ve kendileri için neler yapabildiklerini, eğer aile içi huzursuzluk varsa nasıl başa çıkabildiklerini, bunlara bakıyoruz. Daha sonra karı kocanın birbirlerini nasıl gördüğünü, birbirlerine nasıl davrandığını, yani huzursuzluk durumunda, sorun olduğu durumda bu sorunu nasıl atlatabileceklerini, bunlara bakıyoruz. Annenin babanın çocuklarını nasıl gördüklerini, işte onlara nasıl davrandıklarına, Bunlara bakıyoruz ve burada dikkat ederseniz önemli olan şey ilk önce bireyin kendisidir. Birey kendisiyle barışık ve huzurlu ise kendi içinde diğer aile bireylerinde huzurlu davranacaktır, sabırlı olacaktır ve bunu da yuvasına aksettirecektir. Önümüzdeki hafta aile içi huzursuzluk dizisine devam edeceğim. Sizin görüşleriniz de çok önemli. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Buna göre bu dizimizde yol alacağız. Sizi sevdiğimi biliyorsunuz. Sevgiyle kalın efendim. İyi günler diliyorum.